Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sizlerin canı sağ olsun, başı sağ olsun. Hepimizin vatan sağ olsun.
إن ربهم بعثر ما في القبور.
Meded ya senedel alemin.
Sizlerin başı sağ olsun, vatanın başı sağ olsun. Çocukların feda olsun, ağlamayacak. Bir evlat, üç tane evladı kıyılır mı? Nasıl bir aile çocuğu? Ağlamayacağım çocuğum. Ağlamayacağım. Ağlama. Ağlama.
Kesinlikle ağlamayacağım.
Tamam tamam. Tamam bir dakika alacağım kardeşim.
Haydar yere indir geri abi.
Ben alacağım kardeşimi. Kardeşimi ben alacağım.
Elin sıkışır, dikkat et.
Haydar elini keser.
Kaldır.
Elin sıkışır.
Kaldır kardeşimi. Sami, lan ben seni nasıl taşıyayım lan? Ben anneme sana nasıl vereceğim şimdi lan?
Geriye geriye geriye. Geriye geriye geriye.
Elimi bırakmayın, beni bırakın. Ben götürürüm kardeşim.
Bırak bırak.
Seni böyle mi gönderdiydim lan askere giderken lan? He? Ben seni davullu zurnalı gönderdim oğlum ya.
İlk bağlar bağlamaz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahil Fatiha.
Ve şehit, şunu kısaca hemen bu şehit cenazesinde söylemiş olalım ki, şehit ölüm acısı tatmaz. Diğer normal ölen herkes ölüm acısı tadar ama şehit ölüm acısı tatmaz.
Vatana kanın helal olsun oğlum. Al yerine. Hakkın helal olsun.
Dur, bekle dur.
Yavrum.
Bekle.
Lütfen bir kenara çekin.
ما يركبون وإن نشأ نور إلا رحمة
Ecmaîne tayyibine tahirin.
Onurumuz bütün onur yaşamınız boyunca da taşımanız maksadıyla onur ve gurur versin bütün ailenize, bütün sülalenize, Türk milletimize.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alıyorum ve kabul ediyorum. Yavrum. Benim bayrağına da kurbanım. Sana da her şeyine yavrum. Ömür boyu saklayacağım. Senin nöbetin benim elimde lan. Tamam mı? Senin, senin kurban olurum bayrağına.